İstanbul Gazi Osman Paşa'da yirmi beş yıllık bir kuyumcu iddiaya göre müşterilerin emanet olarak bıraktığı altınlarla birlikte kayıplara karıştı. Dükkanı kapalı görünce dolandırıldığını anlayan müşteriler soluğu polis merkezinde aldı. Bazı müşterilerine de sahte altın sattığı belirtilen kuyumcunun dört yüz milyon liralık vurgun yaptığı öne sürülüyor.
Kiminin altınlarını çaldığı, kimine ise sahte altın verdiği iddia edildi. yirmi beş yıllık kuyumcu geride onlarca mağdur bıraktı.
Özel arabalara binip gösteriş yapıp milleti kandırıp milletin parasını alıp burada tüymüş.
dört yüz milyon kadar bir vurgun var diye söyleniyor.
Olay İstanbul Gazi Osman Paşa'da yaşandı. Cadde üzerinde bir esnaf bölgede yirmi beş yıldır kuyumculuk yapıyordu. Mahalledeki çoğu kişi ondan alışveriş yapıyordu. İddiaya göre otuz bir Temmuz akşamı kardeşiyle birlikte son kez geldi dükkanına. Kafasında siyah şapka vardı. Dükkanı kapattı, aracına binip uzaklaştı. Kendisinden bir daha da haber alınamadı. İddiaya göre müşterilerin emanet bıraktığı altınları da beraberinde götürdü.
Bir gün sonra kuyumcuya gelen müşteriler kapalı, kepenkleri inmiş boş bir dükkanla karşılaştı. Hemen kuyumcuyu aradılar ancak bir türlü ulaşamadılar. Dolandırıldığını anlayan müşteriler polise gidip şikayetçi oldu.
Bugün yarın, bugün yarın, sabah akşam, sabah akşam hep dört aydır erteliyordu. En sonunda iki gün oldu kaçmış gitmiş.
Mağdur olduğunu belirten çok sayıda kişi kuyumcunun önünde toplandı.
Öncesinden tanıyorduk. Yani yıllardır alışverişimiz oldu. Annem bileziklerini buraya verdiğinde işte yirmi gün boyunca annem oyalamış, işte bugün yarın, bugün yarın. Bir gün öncesinde de annem buraya geliyor, işte altınlarım nerede gibisinden. Mahalleden duyuyoruz gittiğini.
Mağdurlar da çok olduğu için gelen giden de çok. Kimden soruyorsun mağdur etmiş. Neredeyse mahalle, mahalle dışındaki insanları da komple mağdur etmiş.
Milyonlarca liralık vurgun yaptığı belirtilen kayıp kuyumcunun bazı müşterilerine de sahte altın verdiği öne sürüldü.
yirmi beş senedir burada kuyumcu güveniyoruz. Hep alıyorduk. Bir tane zincir verdi bana. Bunu tak şimdilik dedi. Onu da gittim, abiler dedi git baktır dediler. Gittim şimdi baktırdım işte sabah sahteymiş. Suya batırılmış.
Şikayetler üzerine çalışma başlatan polis, kaçan kuyumcuyu İstanbul'da gözaltına aldı. Hakkında güveni kötüye kullanma suçundan işlem yapılan kuyumcu, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Millet burayı kapalı olduğunu hissettikten sonra millet uyanmaya başlamış. Uyandıktan sonra iş işten geçmiş yani. Yurt dışına kaçtığını söylüyorlar. E, millet bekliyor yani sağdan sola arayış için.